Başlıyoruz. 6 soru. Elektron almaya yatkındırlar. Evet, metale geçen Ali ve Ayşe elendi. Güle güle. Devam ediyoruz. Çok güzel oldu. İkinci soru. Alüminyum. Ametalde kalan Fatma ve Zeynep elendi. Alüminyum metaldir. Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde bulunur. Güzel. Dördüncü soru flor. Hadi bakalım. Herkes doğru. Helal olsun. Beşinci soru mat görünüme sahiptir. Güzel. Altıncı soru molekülerdir. Güzel. Son soru, bir soru daha ekledim. Oksijen. Arkadaşlar beşer yıldız kazandınız. Tebrikler. Vallahi helal olsun. Helal olsun.